Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'daki ilk uzun videom eFootball'da olacak. Söylediğim gibi daha önce gönderide paylaşmıştım. Yaptığım gönderide daha iyi videolar atacağımı söylemiştim size. Bir önceki YouTube Shorts videolarım biraz kötüydü biliyorum. Şimdi klasman kasacağız biraz. Yok pardon, klasman değil de eFootball'da biraz medium oynayacağız. Bu arada bakmak isterseniz kadrom böyle. Bol bol desteklerinizi ve abonelerinizi bekliyorum. Tabii ki zorunlu tutmuyorum. İsteyen abone olabilir. Gördüğünüz gibi kadrom böyle. Bir lig maçı oynayacağız. Sıradaki maç kimleydi ya? Aa, Fenerbahçe'yleymiş. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Bilen, bilmeyen varsa söylüyorum. Profesyonel seviyede oynayacağım. Benim oynayabildiğim seviye bu sonuçta. O yüzden profesyonel alacağım. Daha yükseğine oynayamıyorum ben. Zaten Fenerbahçe ile oynuyorsak Beşiktaş formasını alayım bari. Güzel olsun maç. Evet. Kiralık oyuncularım da var bazı kadroda. Beckham gibi. Oyuncular da bayağı işime yarıyor. Bir de açılsın bakalım. Bu arada ben bazen çok saçma hamleler yapabiliyorum.
Hello everybody and welcome to today's match.
<laughs> Onun için özür diliyorum sizden. Bir önceki videolarımı hatırlıyorsanız eğer ki o videolar adına sizden özür diliyorum.
Besiktas against Fenerbahce.
Kendimden utanıyorum artık. Çok kötü videolar yapmışım. Harbiden de. Artık o, o şekilde videolar yapmayacağım. Bunu size söylemek istiyorum. Bütün yaptığı İnşallah momentum falan olmaz da. Bu arada isterseniz bir sonraki videomda Brawl Stars adlı oyunla olabilir. Onda da video çekebilirim istiyorsanız. Ortaya açtım. Rafa Silva vuruyor. Güzel bir orta, güzel bir gol. Rafa Silva zaten normalde de Beşiktaş'ta oynayan bir oyuncu. Gerçekte olduğu bir sıfır öne geçiyor.
The goal scorer for Besiktas after ten minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Bakalım rakip de gol atabilecek mi? İnşallah
Rafa Silva.
Kerem
Rafa Silva.
Aha, adamsın De Bruyne. Çok kişi izlemez büyük ihtimalle bu videoyu. Böyle çok ondan bir kanal değilim. İnşallah büyüyünce güzel ünlü bir YouTuber olmak istiyorum. Ben daha yaşım küçük. O yüzden böyle çok şey videolar çekemem. O kadar da güzel videolar. Yapabildiğim kadarını yapıyorum.
İnşallah küçüm diye dalga geçmeyemeyiz de neyse. Şimdi kim yaptı? Hayır. Mert'ten. Evet. Burası. Aa, ne yapıyor? Ben havadan atacaktım o pasını. Ne böyle oldu ya? Kim yaptı? Rafa Silva. Verdi pasını geri koyun. İstiyorsanız bir sonraki videomda şey de yapabilirim bu arkadaşlar. E-futbolda yorumlara yazdığınız görevleri de yapabilirim. Ama çok zor olmasın lütfen. Böyle elli kırk metreden kırk elli metrede serbest vuruş falan yazarsanız onu yapmayabilirim. Çünkü öyle gol atamam ben. Serbest vuruşta çok iyi değilim. Sadece yakından bazen atabiliyorum. Bale vuruyor. Tüh, nereye vurdum ya? Kimi yarattı? Mert Müldür. Lar ve bir çok tehlikeli yerde yakaladı. Attı pasını bitmiyor. Bitmiyor, ilerliyor. Attı Rafa Silva vuruyor. Gol! Rafa Silva atıyor golünü. Fenerbahçe'ye karşı Beşiktaş'ın da.
The goal scorer for Besiktas after thirty-one minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Ve başladılar maça. Bu arada bazen saçma şeyler söyleyebilirim.
Rafa Silva.
Çünkü e-futbol gibi bu oyunda çok söylenecek bir şey yok.
Rafa Silva.
Öyle spikerlik falan yapıyorum. Ve Gareth Bale aldı. Bir vuruş. Oo, çok güzel kurtardı. Ederson kaldı sıfır. Ee, ne yapabilirim? Dur yanıma oyuncu çağırayım da öyle şey yapacağım. Rafa Silva. Gel. Sana Rafa. Yo, David Beckham geliyor. Tamam, ona da okeyim. De Bruyne mi bu? Çok pardon arkadaşlar. Oyuncu yanlışı oldu diyecekken direkten dönmüş o. Marco Asensio mu? Guardiola mu? Asensio attı Fred. Ve Xabi Alonso Fred'den top kaptı. Rafa Silva ilerliyor. Rafa Silva geriye çekti. Bir vuruş. Ve kaleci Ederson kalede dövüşüyor. Bale gidiyor. Bomba şut ve Ederson bir daha kurtarıyor. Yine Ederson, yine Ederson. Guardiola attı. John Duran Saliba aldı. Xabi Alonso. Çok güzel paslaşmalar. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Attı pasını Alexander Arnold.
Two added minutes has been indicated.
Yerden pas. Gareth Bale. Ve inanılmaz bir gol. Enteresan bir gol. İsmail Yakup gördüğüme göre yok. Oosterwolde kendi kalesine attı topu.
Gördüğünüz gibi e-futboldaki hatalardan biri de bu. Bir anda kendi kalesine doğru topu sürüyor adam. Ya bu da çok mantıksız bir şey de değil aslında. Öyle koşuyor tabii ayağına atak olacak. Ve ilk yarının sonuna erdik. Bakalım istatistiklerde nasılmış. Oho, çok büyük üstünlük kurmuşuz Fenerbahçe'ye.
Things are looking good for our boys as they go off for their well-earned break.
Gerçekten de güzel oldu bizim için.
Let's keep this up.
<clears throat> Ve başarılar Oosterwolde. Şimdi arkadaşlar biraz da spikerlik yapacağım bu arada. Ama konuşsa bir şey olsa konuşalım diyecekken Alexander Arnold mükemmel pas. Vitinha attı pasını Gareth Bale. Bale bıraktı. Rafa Silva. Rafa Silva bir vuruş gol! Rafa Silva'dan hat-trick. Gol gol gol. Rafa Silva mükemmel gol. David Raya çok mutlu gözüküyor.
The goal scorer for Besiktas after fifty minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Beşiktaş büyük bir avantaj yakaladı. Ve
Rafa Silva.
Santra'yı kullanan Fenerbahçe. Jayden Oosterwolde yaptı pasını Fred.
Rafa Silva.
Güzel paslaşmalar diyecekken Van Dijk aldı. Müthiş pas diyecekken kafasını koydu araya Fenerbahçe oyuncu. Josko Gvardiol alamadı. Şimdi Asensio. Dilim dönmedi pardon. Konuşmayı unuttum. Çok özür diliyorum hepinizden. İnşallah üzerine düşmez ya. Çok hata yapıyorum. Neyse şimdi diyecekken Gareth Bale aldı. Bale çok güzel geçti. Bir bomba vuruşu gol. Gareth Bale. Atıyor golünü. Tekrardan atıyor. Her maçın belki bir golü var bu adamın. Efsane.
The goal scorer for Besiktas after fifty-nine minutes is number twenty-one, Gareth Bale.
Yalnız Beşiktaş gerçekten çok büyük bir üstünlük kurdu. Ve Fenerbahçe santrayı kullanıyor. Jayden Oosterwolde attı. Levent Mercan, Kerem. Kerem Alexander Arnold kaptırdı şimdi.
Gareth Bale.
Kevin De Bruyne. De Bruyne hatalı pas mı?
Gareth Bale.
Oo, Gareth Bale harika tuttu. Ve sonrası Ve kaleci Ederson mükemmel kurtarıyor. Rafa Silva müdahaleyi yaptı. Top out'a gitti.
Substitution.
Şimdi Ederson out'u kullanıyor. Bakalım bu pozisyondan etkili olabilecek mi Fenerbahçe? Levent Mercan, Kevin De Bruyne ayağını koyuyor. Yalnız Beşiktaş'ın kanatları gerçekten şu anda defans işi görüyor.
İleri gitmelerini engelliyorlar. Aynı defans gibi oynuyorlar. Mert Müldür aldı topu. Pasını verdi Marco Asensio. Ve Saliba'dan mükemmel müdahale. Saliba tekrar aldı. David Beckham. Çok güzel paslaşmalar. Harika vuruş. Ve Ederson yetişti. Josko Gvardiol alabilecek mi Yakup? Pasını attı. Szymański. Szymański'nin topu Xabi Alonso'ya çarptı. İsmail Yüksek. Ve Gvardiol aldı. David Beckham. Müthiş pas. Gareth Bale. Bale vuruyor ve kaleci Ederson mükemmel bir kurtarış. Adeta mola verdi Ederson kaleye. Bu arada arkadaşlar spikerliğim kötüyse sizden özür diliyorum. Eğer ki biz, benden bir şikayetiniz varsa yorumlara yazın. Kendimi geliştirmeye çalışacağım.
Substitution in progress.
<clears throat> Ve Ederson altı kullanıyor. Pas Oosterwolde. Oosterwolde'nin pası Levent Mercan. Levent Mercan Dorgeles Nene. Nene. Nene ve Vitinha. Vitinha çok büyük zorluk gösteriyor Nene. Kevin De Bruyne'ye geldi top. De Bruyne mükemmel bir pas. Gareth Bale. İçeri doğru, topu içeri doğru pas ediyor. Bir bomba vuruş ve Ederson. Ederson. Neler yapıyor neler. Ve Gvardiol aldı. Rafa Silva'nın mükemmel bir ortası. Rafa Silva'nın ortası. Yerini bulamadı. Top tekrar Rafa Silva'da kaldı. Gvardiol. Gvardiol attı. Vitinha top dışarıda. Ederson altı kullanıyor. Ve Ederson attı pasını Milan Skriniar. Skriniar attı Mert Müldür. Mert Müldür topu, bakalım top kimden çıktı? Ben de tam görmedim arkadaşlar bu arada. Ve Beckham çıkarmış topu gördüğüme göre. İrfan Can Kahveci. İrfan Can attı Szymański. Saliba.
There will be five minutes added time.
Vitinha'ya attı. Vitinha adeta havada oynuyorlar. Oynuyor Beşiktaş. Ve gerisi topu alabilecek mi? Yetişemedi. Al. Ve Oosterwolde attı pasını. Levent Mercan. Levent Mercan ilerliyor. Dorgeles Nene. Dorgeles Nene ilerliyor. Vitinha peşinde. Dorgeles Nene. Nene. Nene'nin pası Szymański. Szymański'nin ortası Duran'a gelmedi top. İkinci pozisyon ve kaleci Muslera. Ve maç bitiyor. Beşiktaş kendi evinde Fenerbahçe'ye beş sıfır ağır bir skorla mağlup ediyor. Maçın Sonuna geldim. Gerçekten Beşiktaş'ı tebrik etmeliyim.
And another fantastic win for the boys today.
Mükemmel oynadılar bugün.
Thank you very much.
Ve evet arkadaşlar, şu anki maçımız bitti. Hepinizi çok çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. İsterseniz yarın da güzel bir video atabilirim sizin için. Ancak belki tatil bittiği zaman az video atabilirim. Çünkü o zaman okul olduğu için. Şimdi tatil olduğu için bayağı video atabilirim. Bir günde iki video falan atabilirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.